Bu hafta ne bekleniyor? Ayrıntıları konuşacağız. Tonguç Erbaş'la birlikteyiz. Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz.
Merve Hanım günaydın, iyi pazarlar, hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Merkez Bankası'nın rezervlerinde net bir artış görüyoruz. Son bir ayda 11 milyar dolar yükseldi ve 125 milyar dolarla da aslında yılın en yüksek seviyesine çıktı. Burada rezervlerdeki yükselişi nasıl görüyorsunuz?
Ya birincisi mesela azalış zaman zaman rastladığımız hani rezerv tarafında zayıf geçirdiğimiz dönemlerin haricinde orada bir duraklama olmuş gibi duruyor. Yani burada hem belki içeride TL'ye geçiş tarafı özellikle Merkez Bankası'nın son dönem vurguladığı bu liralaşma meselesiyle ilgili biraz daha rezervlerde bir hem o dediğim zaman zaman yaşanan düşüşün ortadan kalktığı ve üzerine bir de biraz daha güçlenen diyelim o rezervleri görüyoruz. Brüt olarak baktığımız zaman aynı dönemde yine mesela geçen hafta Merkez Bankası'nın açıkladığı veride bir önceki hafta belki çok uzun zaman sonra diyebiliriz bir 300 milyon doların üzerinde yine hisse senedi, işte devlet iç borçlanma senetlerine de kısmen olsa bir para girişi de vardı. Yani hani rezervi zayıflatıcı başlıkların biraz daha ortadan kalktığı ama işte hem dediğim gibi içeride liralaşma hem de dışarıdan gelen zaman zaman sermaye piyasalarının olsun fon akışıyla birlikte işte içeriye bir talep oluştuğu zaman, bir döviz girdisi olduğu zaman da rezervlerde bu iyileşmeyi görüyoruz. Dolayısıyla geçen haftada hani açıklanan veriler üzerinden gidersek böyle bir gelişme yaşanmış gibi gözüküyor açıkçası.
Biraz borsa cephesini de sormak istiyorum. Geçen ay çok ciddi bir yükseliş vardı borsada. Bu hafta bir sınırlı düzeltme hareketi gördük ama cuma tekrar bir toparlanma vardı. Dolayısıyla biraz borsa tarafındaki beklentiler neler? Önümüzdeki haftadan itibaren ne görebiliriz? Yılı nasıl kapatır borsa?
Öncelikle yerli ilgisi, yani hesap sayısı, yatırımcı sayısı açısından hiç olmadığı kadar ilgili ve özellikle iştahlı bir piyasamız var. Yani yurt içinde borsaya bu ilginin devam ettiğini söyleyebiliriz son dönemde. İkincisi önümüzdeki hafta çok yoğun bir veri akışı olacak. Yani Amerika'dan enflasyondan tutun da işte 8-9 tane Merkez Bankası ki bunların içinde İngiltere, Avrupa ve Amerika'nın da olduğu yılın son toplantılarını yapacakları ki neredeyse hepsinden de, yani bu üç Merkez Bankası için konuşursak üçünden de faiz artışı beklenen bir haftaya giriyoruz. Dolayısıyla sanki önümüzdeki hafta özellikle Noel tatili öncesinde yurt dışında bir yıl sonu kapanış haftası gibi olacak veri akışının yoğunluğu bakımından.
Ama içeriye döndüğümüzde o bahsettiğim yurt içindeki yerli iştahının bizi geçtiğimiz hafta 4800'lerin altına doğru bir geri çekilme olmasına rağmen hızlı bir şekilde 5000 seviyesinin üzerine iki gün üst üste bir beklentiyle diyelim, yani bugün cuma kapanışını gördük ama hani pazartesi günü de bu 5000 seviyesi üzerinde bir kalıcılıkla devam ettirebilir. Dolayısıyla önümüzdeki hafta yurt dışı biraz yılı kapatırken bence veri akışı açısından içeride teknik 4950'nin üzerinde eğer kalıcılık devam ederse işte yeni halka arzlar da geliyor Borsa İstanbul'a. Bunda da çok bir yatırımcı ilgisinin sayısının ve talebinin çok yüksek olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla çok güçlü bir şey var, yani ivme var. Yıl sonuna kadar da mümkün olduğu kadar fonların da etkisiyle yukarı seviyelerden borsa kapanmak isteyecek gibi duruyor gibi söyleyebiliriz şimdilik.
Tonguç Bey, çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim, iyi pazarlar diliyorum size.